Merhaba sevgili seyirciler. Yaşam ve Spor programından ben Azamet Yazıcı, programı hazırlayan ve sunan, her gün, her hafta farklı bir konuyu, farklı bir konuğumla oluşturmaya çalıştığım bu programda yine ikincisinde karşınızdayım. Sevgili seyirciler, konuğum İstanbul Nişantaşı Üniversitesi'nden, Spor Bilimleri Fakültesi'nden hocam Metin Sayın. Metin hocamla artistik jimnastiği konuşacağız. Birinci bölümü kaçıranlar için söyleyeyim. Sporu genel anlamda Metin hocam dile getirdi. Bir anlamda kendisinin de eğitim aldığı, eğitim gördüğü Almanya ile Türkiye'deki bakış açılarını, farklılıklarını ortaya koydu, onu dile getirdi. Çocukların spora çok genç yaşta, çok küçük yaşta başlamalarının artılarından ifade etti. Bu bölümde de yine bu konu üzerinden devam edeceğiz. Metin Hocama bir kez daha huzurunuzda merhaba demek istiyorum. Hocam tekrar ikinci bölümde de beraber olacağız. Birinci bölümde söz ettiniz hocam, kültür, spor kültür olayı dediniz, eğitimde alınması gereken çok bir anımı çok kısa bir şekilde size anlatacağım o birliği sağlamak açısından. Yaklaşık herhalde 8-9 sene önce Fransa'ya kayaktaydım. Hocam telesiyajla yukarı çıkarken neyi fark ettim biliyor musunuz? Bizim buradakilerle şeyi söyleyeceğim. Yukarıdan aşağı inen herkesin bir temel kayak eğitimi aldığını görüyorsunuz.
Evet, evet,
Kayanlardan görüyorsunuz. Bizim burada işte Uludağ'da ya da şurada ya da Palandöken'de ya da Sarıkamış'ta kayak yaptığınız zaman o alaylı kayışların nasıl olduğunu fark ediyorsunuz. O kadar bir çarpıcı gelmişti ki bana, yani bir temel eğitimi almış kişilerin. Bu aslında sadece kayakla ilgili olan bir şey değil. Dediğiniz gibi sporda postürel duruş, psikolojik tarafı, sosyal tarafı, dengeli olma tarafı, kişiliğin geliştirme anlamındaki bütün bu şeylerin sporun kültürel boyutlarıyla açıklanabilecek bir şeydir. Dolayısıyla orada kayakta somutlaştı. Burada işte duruşunda, dengesinde, davranışında, paylaşımında da ortaya çıkan bir şey. Spor kültürü bu kadar geniş bir kavram. Sizin de söz ettiğiniz şey.
evet. Her tarafımız denizlerle çevrili.
Hı hı.
Yani bir Orta Avrupa ülkesiyle kıyaslandığımız zaman yüzmedeki durumumuzun ne olduğunu görebiliriz. Dediğiniz gibi yani herkes tekniğine uygun bir şekilde kayak yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Herkes tekniğine bir şekilde çeşitli disiplinlerde yüzme de yapmak zorunda.
Evet.
Yüzme bilmeyen bir öğrenci ilkokulu bitiremiyor.
İlkokul diplomasını almasının ön koşulu yüzmede en az 3 disiplini yapabilmesi, işte serbest kurbağalama, sırt üstü gibi.
Koşulların.
Daha sonra işte ortaokulda, lisede kelebek yüzmeyi de öğreniyorlar.
Eyvah eyvah hocam çok.
Şimdi siz söyleyince aklıma geldi.
Hı
Şeye baktığınız zaman böyle denizlerde falan yazın tatillerde tekneyle yüzen bir tane adam göremezsiniz.
hı. Ay işte değil mi hocam?
<laughs>
<laughs> Çok haklısın var. Dalmış gidiyordur işte ya. Bir temel şeyi yok.
Yani bu her hareketimize yansıyor.
Evet.
Dediğiniz gibi hem postürümüze hem doğru teknik olarak ortaya koyduğumuz birçok harekete yansıyor. Artistik jimnastiğe gelince artistik jimnastik çok bambaşka bir şey.
Hı hı. Hocam inanılmaz yani oradan geçerek hani dillendirerek şey yapayım. Yani artistik jimnastikte bu son zamanlarda Ferhat Arıcan'dan mı söz edeceğiz, Adem Asil'den mi söz edeceğiz?
Evet,
Gerçi Adem daha Mısır'dan yetişerek bize katıldı, federasyonumuza katıldı ama İbrahim Çolak'tan mı söz edeceğiz? Federasyon Başkanı şu an Suat Çelen'in jimnastik geçmişi var, ondan mı söz edeceğiz ama bütün bunlar sizin katkılarınızla, sizin de içinde olduğunuz katkılarla bir yerlere gelindi.
evet.
Ne dersiniz? Yani şu an jimnastikte altın madalyanın, dünya şampiyonluğunun, olimpiyat şampiyonluğunun gelmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii şimdi bu oldukça uzun bir süreç.
Hı hı.
Yani jimnastikte bir yere gelebilmeniz için başladıktan sonra aradan en az şöyle bir 12 yılın geçmesi gerekiyor. Adım adım.
Hı hı.
Çünkü bu spor dalının gerektirdiği çok farklı özellikler var.
Hı hı.
Gerekler var.
Hı hı.
Kondisyonel açıdan bakarsanız kuvvet, sürat, dayanıklılık gibi özelliklerin branşa özgü olarak çok farklı dağılımlarını görürsünüz.
Hı hı.
Ve çeşitlilik anlamında da çok çeşitli olduğunu görürsünüz.
Hı hı. Hı hı.
Kuvvet var ama maksimal kuvvet de var.
Yani maksimal çabuk.
Çabuk kuvvet de var. Kuvvette devamlılık da var.
Hı hı.
Çabuk kuvvette devamlılık da var.
Denge var.
Yani çeşit çok fazla.
Hı hı.
Dediğiniz gibi yani bunu destekleyen hani sürat, dayanıklılık gibi özellikler artı koordinatif özellikler var.
Hı hı. Hı hı.
Denge hiçbir spor dalında bu kadar üst düzeyde olamaz. Hem dinamik olarak hem de statik olarak düşündüğümüz zaman hareketlerin bağlanması, kombinasyonu, hareketleri zihinde canlandırmak, antisipasyon dediğimiz olay, hareketlerdeki elastisite, yumuşaklık, akıcılık, düzgünlük, alansal ve zamansal oryantasyon,
Hı hı. Hı hı. Hocam müthiş bu. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Yani kullandığınız bir alan var. İki tane bar örneğin. O her şeyi o iki paralel barında yapmak zorundasınız.
Barın arasında
Ya da iki tane kup var. Kuplu beygirde.
ya da iki tane halkada.
Ya da işte yer minderi var. Ya da halka dediğiniz gibi.
Hı hı. Ya da halkada.
Bunu zihinsel olarak kavramış olmak gerekiyor.
Bu yüzden de 12 yıl, en az 12 yıl lazım diyorsunuz.
Bu oryantasyonu. O yüzden çok
Hı hı.
hassas bir eğitim ve çok yönlü bir eğitimden geçmek zorunda sporcu.
Hı hı.
Dediğimiz bütün bu özellikleri kazanacak ama bunun bir de psikolojik baskısı var. Yani 12 yıl siz aynı zamanda psikolojik olarak da dayanıklı olmak zorundasınız.
Kolay değil hocam. 12 yıl yani.
Olayın sağlık boyutu var. En ufak bir şeyde işte örneğin İbrahim dünya şampiyonu olduktan birkaç ay sonra biceps tendonunu koparttı.
Omuzda sakatlandı bu. Hı hı. Hı hı.
Ve aylarca uzak kaldı.
Onun için önemli tabii.
Hala toparlanmaya çalışıyor.
Hı hı.
2019'da dünya şampiyonu olmuştu.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunların bir ekip tarafından yönlendirilmesi lazım. Kondisyoner de olacak, teknik direktör de olacak, fizyoterapist de olacak, masör de olacak ve dediğiniz gibi bir mentörün mental olarak desteklemesi de gerekecek.
Fizyoterapist olacak. Mental bir şey olacak. Hı hı. Hı hı.
Bu zihinsel bir süreç.
Hı hı.
Yani o kadar farklı, o kadar kapsamlı becerileri ortaya koymak kolay değil.
Hı hı. Çok ciddi bir şey.
Evet.
Hakikaten şey bir mühendislik gibi bir şey hocam. Yani söylediğiniz gibi.
Bunun yanında bir de düşünün şey var. Yani eğitim süreci var.
Hı hı.
Ortaya koyması gereken bir eğitim başarısı da var.
Hı hı.
Bütün bunları hesaba katmak lazım. Zaten biz şöyle diyoruz. Bu işi yapanların ancak çok üst düzeyde entelektüel kişiler olması gerekiyor. Pratik zekasının çok üst düzeyde olması gerekiyor. Birçok sistem var olayı destekleyen.
Hı hı. Hı hı.
Yani solunum sisteminden tutun dolaşım sistemine, sinir sistemine, kasların çalışmasına kadar.
Hı hı. Hı hı.
Ama aynı zamanda IQ düzeyinin de yüksek olması gerekiyor.
Yüksek olması lazım. O zaman burada da bir
Bunu zaten biz görüyoruz. Sporcular bunu yansıtıyorlar.
tam onu da söyleyeceğim hocam. O zaman demek ki burada da seçici olurken de bütün bunları dikkate alarak sporcuyu seçiyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Evet.
Yani bu IQ seviyesi olacak, dikkati olacak ya da işte yeteneğinde bunlar olacak. O kişiyi ele alıyorsunuz ve onu bir yerlere taşıyorsunuz.
Ve bizim sporcularımız Bütün dünyada çok dikkat çekmeye başladılar.
Hı hı.
Herkes gıptayla bakıyor.
Hı hı.
Altyapıdan yetiştiklerini düşünürseniz ne kadar iyi bir eğitim aldığını görürsünüz hepsinin.
Hı hı.
Adem de, İbrahim de, Ferhat da, Ahmet de, tabii arkadan gelenler var, Sercanlar var.
İbrahim de, Ferhat da, Ahmet de var, Ahmet de. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir sürü genç sporcumuz var.
Genç sporcu. Hı hı.
Hepsinin ne kadar üst düzeyde kişilik sahibi olduğunu görürsünüz.
Hı hı.
Son derece disiplinli, centilmen, kurallara uyan.
İletişimi çok iyi olan mesela bunu niye söylüyorum hocam?
Evet,
En son Antalya'da birlikteydik galiba. Siz de var mısınız?
evet,
Aerobik jimnastik hakem vize seminerinde İbrahim'in veda jübilesini yaptığı konuşması falan var.
evet,
Yani kendisini anlatması, ifade etmesi, geldiği noktaya kadar gösterdiği şeyler, çabalar, çok hoş bir iletişim kurarak anlattı.
evet, kesinlikle.
O yönden çok haklısınız. Katılıyorum.
Ama dediğiniz gibi yani işin içinde bir şey var, bir ekip var.
Hı hı.
Tepeden tırnağa.
Hı hı. Hı hı.
Bu ekiple birlikte ancak biz bir yerlere gelebiliriz zaten.
Hı hı.
Sayıyı da arttırmak gerekiyor.
Zaten bir yerlere geliyoruz dediğinizde zaten bir yerlere gelindi değil mi hocam? Yani hem olimpiyat şampiyonu var eğer performans boyutuyla düşünürseniz.
Evet,
Dolayısıyla dediğiniz gibi burada sayıyı çoğaltmak, belki de sporcu sayısını çoğaltmak.
öyle. Çıta çok yükseldi.
Hocam inanılmaz, dünya şampiyonu Türkiye'den.
Yani herkesin beklentileri artmaya başladı.
Hı hı.
O beklentilere cevap vermek pek kolay değil.
Hı hı. Hı hı. Bir de işin bir başka tarafı da şey hocam, biraz bölgecilik mi yapayım? Ya bu çoğunlukla bir de İzmir'den çıkan sporcular var. Yani burada milli takım hocası Yılmaz Hoca'dan mı söz edelim, Mehmet Hoca'dan mı söz edelim, sizden mi söz edelim?
Evet, evet, hepsi.
Yani hepsi bu sporcuların.
Yani ben hep şunu söylüyorum. İzmir çağdaş bir kent ve bu her alana yansıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çok böyle elit bir spor dalı olan artistik jimnastik de İzmir'e çok yakışıyor. Ve ben eminim ki <laughs> sadece artistik jimnastik değil, jimnastiğin bütün branşları, yani trambolin de aynı şekilde, aerobik jimnastik de kesinlikle evet, bizim o küçücük salondan çıktı.
Aynen öyle. Değil. Aerobik jimnastikte de bir Ege bölgesi hocam. Yani trambolinde, aerobik jimnastikte de Ayşe Begüm'ü çıkarttık biliyorsunuz Manisa'dan yani. Ya evet. Yani aynen öyle.
Yani bu kesinlikle öyle.
Aydınlık yüzü yani. Türkiye'nin aydınlık yüzü diyelim İzmir ya da Ege bölgesi. Hı hı. Hocam oradan hemen bir şeyi bağlatacağım. Zaman da biraz dikkatli kullanmak istiyorum.
Evet.
Evet, erkeklerden söz ediyoruz. Artistik jimnastikten, Ahmet'ten, İbrahim'den falan söz ediyoruz ama bir de bizim kızlarımız var. Dengede olan, ritmik jimnastikte olan kızlarımız var ama bir tarafıyla Türkiye'deki kızlara bakış açımızda, kız çocuklarına bakış açımızda da bir takım farklılıklar var. Yani demin söylediğiniz o çağdaşlık anlayışında eğitim eğer böyle bir noktada olursa kızlarımızı da oraya getireceğiz ama Bir taraftan da böyle kızlarımızı eve tıkmaya çalışan bir zihniyet de Türkiye'de epey bir zamandır ortaya çıkmaya başladı. Kızlarımızı eve almaya, bırakın ritmik jimnastiği şeyi falan, okula gitmemek, okula göndermemek gibi bir yapı var. Bunun için ne söylersiniz, ne dersiniz hocam?
O bizde yok, Afganistan'da.
Öyle. <laughs> Doğru.
<laughs> Ama şöyle,
Hocam eğer bu anlayış giderse umarım o taraflara benzemeyiz.
şimdi jimnastiği eğer göz önünde bulundurursak, insanların kendine olan güveni, kendi kimliklerini yaşamaları, kendilerini keşfedebilmeleri
Hı hı. Hı hı.
diğer sporlarla kıyaslandığında çok daha farklı.
Hı hı.
Cesaret gerekiyor.
Hı hı.
Çabuk karar verebilmek gerekiyor yerinde.
Hı hı.
Denge gerekiyor. Bütün bunlar tabii kızlarımıza da yansıyacaktır. Onların ortaya koyduğu o günden güne geliştirdikleri beceriler onların bütün bu özelliklerini bir yerde destekleyecektir.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
O nedenle kesinlikle, kesinlikle
Kızlarımızı evde tutmamamız lazım. Kız çocuklarını da ayrım yapmadan, çocukların cinsiyet ayrımı yapmadan söylüyorum. Çocuklarımızı spora, çocuklarımızı o geleceğimizdeki aydınlık yüzlerimize doğru eğitim, çağdaş eğitim, layık eğitim vermek zorundayız.
evet.
Buralardan çocuklar yetişecek, bu çocuklardan başarı gelecek.
Ve biz bunu jimnastikte görüyoruz.
Eğer.
Yani sadece artistik değil, bütün jimnastiğin bütün disiplinlerinde biz bunu görüyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Umarım hocam sizin biliyorum ki ben İzmir'deki ya da sadece İzmir değil ama Türkiye genelindeki sporcuları seçme, yayma, onları ortaya çıkarma konusunda bir çalışmanız var sizin. Yılmaz Hoca'nın, Mehmet Hoca'nın böyle bir ekibin içerisindesiniz.
Evet.
Yani sizin denetiminizde Türkiye mi diyeyim, İzmir mi diyeyim? İzmir'deki çocukların seçimi konusunda Türkiye genelinde değil mi?
Türkiye diyebiliriz çünkü bizim teknik kurulumuzda bir görev dağılımı vardır.
Tabii ki yani. Hı hı, hı hı,
Mesela altyapıdan sorumlu Mehmet Bilgin hocamız var. Çok değerli.
hı hı, hı hı, hı hı,
Kayseri'de o artistik jimnastik için söylüyorum.
hı hı, hı hı,
Bu branşın gelişmesi için ortaya konması gereken bütün programları hazırlıyor. Bütün yarışmaları organize ediyor ve bu Türkiye genelinde aslında çok değerli bir çalışma.
hı hı, hı hı.
Bu işin temeli bu.
Tabii.
Oradan çocuklar geliyorlar. Atıyorum Konya'da bir yere kadar gelen bir sporcuyu Bolu'ya götürüyorlar.
Hı hı,
Bolu'da milli takım düzeyinde devam ediyor.
hı hı.
Ve dünya çapında yarışmalara katılabiliyor.
Katılıyorum.
Bu önemli.
Hocam dediğiniz gibi yani bütün biraz önce söylediğiniz şey sporcunun IQ'sünü, işte bir bakış açısını, kişiliğini falan bütün bunları göz önüne alıyorsunuz ve dolayısıyla işte ileriye taşıyacak sporcuları da öyle seçiyorsunuz zaten.
Evet,
Başarı da buradan geliyor.
kesinlikle öyle.
Hocam çok teşekkürler.
Rica ederim.
Konuşacağımız çok şey var.
Evet. <laughs>
Farkındayım ama bunu böyle diğer programlara yayarak devam edeceğiz.
Umarım.
Süre YouTube'da izlenme süresi falan dikkate aldığım zaman programı böyle 15'er dakikayla götürüyoruz. Çok sağ ol hocam. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için, bu fırsatı verdiğiniz için size başarılar diliyorum.
Elbette hocam. Sağ olasın.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olasın hocam.
Azamet Hocam. 40 yıllık dostluğumuz var biliyorsunuz.
Hocam evet. Sağ olasın. Dostunuz her zaman benim için başımın üstündedir.
<laughs> Sağ ol.
Sağ olasın. Sevgili seyirciler, bu hafta Yaşam ve Spor programında Nişantaşı Üniversitesi'nden hocam Metin Sayın'la beraberdik. Metin hocamla jimnastiği, artistik jimnastiği ya da genel anlamda da sporu konuştuk. Elbette bu konuda konuşacağımız, hele de Metin hocamla paylaşacağımız çok şeyler var. Biz zaman zaman federasyonun toplantılarında bir araya gelsek bile ama Metin hocamla böyle yüz yüze sohbet etmek benim de çok hoşuma gitti. Hocam sağ olasın. Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta artık yeni yıla giriyoruz. Umarım hepimizin umutlarının, sevinçlerinin, coşkularının, beklentilerimizin gerçekleşeceği bir yıl olacaktır. Ama bunlar bizim çabalarımız olacak bir şey. Gökten zembille gelmeyecek. Biz doğru yerde doğru kararlar vererek her şey çok güzel olacak diyeceğiz. Umarım öyle olur. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.
Ben de mutlu yıllar diliyorum seyircilerimize.
Sağ olun hocam.